Hepinize selamlar, hoş geldiniz. Hemen şöyle göstereyim. Abi Allah kahretmesin, sıfırlamışım da 5,5 saatlik bir çalışma yaptım bugün. Yani ne iyi ne kötü, ortalama diyebilirim bence. Ne çalıştım? AYT kimya çalıştım. Matematik çalıştım. Dünden bir tane video kalmıştı biyolojiden, onu hallettim. Geometri çalıştım. Bir de rutinleri yaptık. Daha ne olsun? Yani iyi çalıştım bence. Matematikten biraz az çalıştım aslında da onu da yarın kapatmayı planlıyorum işte. Şöyle şunun ilk ünitesini bitirdik. Ya bitirmedim de periyodik sisteme kadar olan kısmı manyetik kuantum sayısı falan var ya, SPDF 1S 2S falan. O kısmı bitirdim. Deftere not ettim, onun tekrarını yapacağım ben şimdi. Şöyle de göstereyim çalıştıklarımı. Parabol, AYT kimya, SPDF. Şundan bir video, geometri çokgenler ve rutinler. Hemen göstereceğim bunları. Abi geçmeden önce demin şeyi bitirdim. Nana'yı bitirdim. Anime belki biliyorsunuzdur, izlemişsinizdir. Ya ondan önce şunu söyleyeyim. Ya böyle dizi, film, anime, hani oyun falan ben çok seviyorum abi oynamayı, izlemeyi. Tabii oyunu kesmek zorunda kaldım. Şu kocaman bilgisayar setup'ım vardı. Ama yani ders çalışmaya yer kalmıyordu ve çok zamanımı yiyordu. Ben bayağı bağımlıyım yani. Ya o yüzden oyunu bırakmak zorunda kaldım ama hani film, dizi, anime hala izliyorum. Çünkü abi tüm gün evdeyim yani, ne yapacağım izlemeyip. Tüm gün ders çalışacağım. Tabii ki çalışamayacağım. Yani o yüzden yani vazgeçebileceğim bir hobi değil açıkçası. İzliyorum. Yani her sektörde de varımdır yani. Yüzüklerin Efendisi'nden tut Game of Thrones'una, hani JoJo'sundan tut One Piece'ine çoğu şeyi izlemişimdir yani, izledim. Ya seviyorum abi izlemeyi, bilmiyorum. Yani çok bırakma gereksinimi de duymadım açıkçası bir şeyler izlemeyi. Ya seviyorum abi. Neyse. Hemen şu size bir tekrarımızı yapayım abi. Şöyle şunu koyayım. Heh, tamam. Kalemimizi de alalım. Tamam. Abi öncelikle SPDF ünitesi. Bohr sadece tek elektronlu atomların spektrumlarını açıklayabilmiştir. Tamam bak bu önemli. Sadece tek elektronlu atomların ışımasını, absorpsiyonunu, cartçurtuna şey yapabiliyor, açıklayabiliyor ama iki tek elektronlu dedim inşallah, atomlu demedim. İki elektronları açıklayamıyor abi. Baş kuantum sayısı N, şu baştaki 1, 2, 3 bu şeyleri temsil ediyor, katmanları temsil ediyor. Birinci katman, ikinci katman falan. Sonra bu L abi SPDF S0, P1, D2, F3 orbitallerin şeklini belirtiyor. Yani S böyle, P şöyle, D şöyle dörtlü, F'de abi garip bir şey artık. F'ye zaten girmiyoruz, F'nin şekline. M'le S'de 0 alıyor. P'de eksi 1, 0, 1 alıyor. D'de eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 oluyor. Ya bunları bilmek lazım. Zaten konu bundan oluşuyor. Bunları biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Spin kuantum sayısı da artı 1 bölü 2, eksi 1 bölü 2. Bir orbitalde ikisi beraber bulunuyor. Şundan iki tane bulunabiliyor falan. S böyle. Demin gösterdiğim gibi P böyle. D de böyle dörtlü.
Geçtik abi, kolay kısım zaten bura. Çoğunuzun bildiği kısım. Sonra neymiş Madelung ilkesi? Neymiş abi? Baş kuantum sayısı ve açısal momentum kuantum sayısının toplamı büyük kimse onun enerjisi daha büyük abi. Yani şöyle diyeyim mesela 4S2 3D10 değil mi? D'nin L'si kaç kanka? 2 değil mi? Baş kuantum sayısı da 3. Topla 5. S'nin L'si kaç? 0. Baş kuantum kaç? 4. Yani bu ne demek oluyor? Bunun enerjisi bundan daha büyük demek oluyor. Anladın mı? Bu onu açıklamış abi. Madelung dediğimiz abi. Sonra Hund kuralı ne demiş? Öncelikle her bir orbitale aynı spinli elektronlar yerleşir. Yani şöyle, öncelikle hepsini dik koyman lazım demiş kanka. Şöyle koyman lazım demiş. Yani şunu dik, şunu dik, şunu aşağı bakan koyamazsın demiş. Yani burada öyle çizmemişim, bak burada öyle çizmişim. Şunu dik, şunu dik, şunu aşağı bakan koyamazsın. Öncelikle hepsi aynı spinle yerleşecek. Ardından tersleri gelecek ya da hepsi ters yerleşecek, ardından şöyle düzleri gelecek gibi. Hund bunu söylemiş. Sonra Pauli'ye geçelim. Abi Pauli de demiş ki bak, aynı orbitalde spinler aynı olamaz. Heh. Şimdi bir tane orbital var, tamam mı? Hepsini şöyle dik çizdin. Hepsi doldu. Sonra doldurmaya başladın değil mi? Bak bunu ikinciyi doldurduğunun tersine yönde çizeceksin. Yine bak yukarı baktın ya, ilk çiziminde yukarı çizdin ya. İkincide yukarı çizemiyorsun. Aşağı çizmek zorundasın. Bak burada mesela yanlış bir gösterim olmuş. Bu çarpı atmışım zaten. Ama bir yukarı bir aşağı olsa doğru olurdu işte dediğim gibi. Pauli de bunu söylemiş abi. Aslında söylediği şey şu. İki elektronun 4 kuantum sayısı da aynı olamaz. Bu direkt soru olarak gelebilir Pauli ne söylemiştir diye. Bunu söylemiş abi. İki elektronun 4 kuantum sayısı da aynı olamaz işte. N'si aynı, L'si aynı, ML'si aynı ama bak spini farklı oluyor. Bir şeyi farklı oluyor, bir özelliği. Sonra şöyle gösterelim, bak bu da önemli. Proton sayısı 23 mesela. Temel halde olduğu için elektron sayısı da 23. 1S 2S 2 böyle böyle yazdık, tamam mı? Sonra bundan 3 elektron koparacağız abi. Bu şu an şey artı 3 ne oluyordu ya? Neyse unuttum şimdi. Mesela kanka en sonda bu var ya, 3'ünü bundan kopartırsan patladın. 3'ü en son yörüngeden kopacak. Bak 4. yörüngede bu var. Bundan kopacak. Sonra bir tane bundan kopacak. Bak şöyle gösterdim. İlk önce şu koptu. Çünkü en son yörüngede bu var abi. Yani öncelikle mantıken şöyle değil mi? En son ilk önce şuradaki kopar yani. Sonra şuradakine geçer bak. Burada da en dışta şu 4S'deki var. O yüzden bu kopacak. Sonra bundan bir tane kopacak. Öyle. Buraya ne yazmışız? İzoelektronik şart. Hem elektron sayısı hem elektron dizilimi aynı olacak kanka. Hani biz TYT'de şey diyorduk ya, elektron sayısı aynı olması yetiyor. Burada öyle değil. Burada dizilimi de aynı olacak. Sonra geldik. Son orbital tam dolu ya da yarı dolu ise küresel simetri vardır. Tamam. Yani mesela kanka S maksimum kaç oluyor? 2 oluyor. P maksimum 6 oluyor. D 10 oluyor ya. Bu S 2 ya da 1 ise sağlıyor. P 6 ya da 3 ise sağlıyor. D 10 ya da 5 ise sağlıyor.
Bir de tabii istisnalar var. Herhalde yazdım onları. 24 ve 29 istisna olacak. Yazmış mıyız? Aynen yazmışız. Bak 24'te kanka normalde bunu yazarsan 4S2 3D4'te biter, tamam mı? Ama bu küresel simetriye uyması için bu bir tane elektronunu 3D5'e veriyor ve küresel simetriye uymuş oluyor. Şöyle aynı şekilde 29 da böyle. Bu ikisi istisna. Büyük ihtimal bunlar çıkıyor zaten denemede. Bunları öğrenmek lazım. Sonra değerlik elektron sayısı hesaplanırken işte burada benim zorlandığım kısım. Ne yapıyormuşuz biliyor musunuz? Öncelikle mesela 24 Cr. Cr neydi lan? Krom. Krom herhalde. Krom yazdın kanka. En yüksek şu baş katsayısı en yüksek olandan bir tane çizgi atıyorsun. Buradakileri sayıyorsun. Yani en dış yörüngede bu var ya, bir tane var diye hemen bir demiyorsun. Şuraya çizik atıyorsun. 4'ten itibaren, en yüksekten itibaren. Buradan sonrasını sayıyorsun kanka. Ama eğer şu fullse, yani 3D 10'sa saymıyorsun. Ya bir tık karışık aslında bak. Şimdi mesela 32 germanyum herhalde bu. Şöyle yazıyorsun yazıyorsun ya, 4S2'den çizik attım mesela. Ama şu an bunun değerlik elektron sayısı 14 olmuyor. Çünkü bu fullenmiş. Yani adam öyle anlattı. Bilmiyorum çok aslında mantığını ben de bilmiyorum ama bunu saymıyormuşuz abi. 2 artı 2'den 4 ediyormuş. Şunu saymıyoruz yani. Tamam, bu kadar. Başka var mı? Yok. Tamam, zaten kolay bir konu. Çok uzatmalık bir şey de yok. 8 dakika olmuş lan. Sanki konu anlatım videosu izlediniz ha, neyse. Bence kötü olmadı abi. Bir tekrar olmuş oldu. Hemen şöyle göstereyim nereyi çözdüğümü. Orbitalden çözdüm o şey yaptığım kısmı. Çalıştığım kısmı. Şöyle göstereyim. Burada bir yanlışımız varmış. Neymiş abi? Elektronlar yer alan çizgisel. Ha. Bak çizgisel yörünge diyor kanka. Ben dedim ki yani çembersel yörünge dedim. Bilmiyorum. Bence mantıklı dedim. Bilmiyorum. Yani 2-3 olmalı bence. Yazabilirsiniz niye öyle olduğunu da. Yani çizgisel değil abi. Yuvarlak yörünge değil mi? Bilmiyorum. Sonra geldik. Burayı fulllemişiz. Sonra burada neyimiz varmış? Ha bu. İşte böyle bir soru çıkarsa patlıyorsun abi ya. Yani düz bilgi sorusu. Patlamışız. Sonra şurada işte bu değerlik elektron soruları bunlar. Demin gösterdiğim gibi yapacağız. Şurada da 3D5 tamam. Okey. Sonra şura full. Burada zaten şeye geçiyoruz. Periyodik sisteme geçiyoruz. Aynen öyle. Şimdi gelelim rutinlere abi. Şöyle Türkçeden başlayalım öncelikle. Şu video uzun olmuş, biraz hızlanmaya çalışacağım o yüzden. Hemen nereyi çözdük abi? Merhaba paragraf yorumu. Yok bu kadar gitmedik ya. Burayı mı çözdük? Aynen öyle. Şuradan başladım abi. Şöyle 3 soru burada, 4 soru burada, 4 soru burada. Bunlar var, bunlar var. Başka yok mu? En son bura mı? Aynen en son bura. Fullledik abi. Çok iyi oldu. 16 dakikada 19'a 0. 19 soru vardı zaten. Fullledim. Yani keşke normal denemelerde de bu performansı gösterebilsem.
İyi oldu. Aslında bak şöyle. Bunu fullledim ya mesela. Bende bir özgüven oluşuyor. O yüzden denemeye daha Türkçe yapılabilir olduğu düşüncesiyle giriyorum. O yüzden büyük ihtimal netlerim artacak. Öyle düşünüyorum yani. Bakalım inşallah yaşanır. Çünkü birkaç denemedir bayağı düştü netlerim. Yükselmesi lazım yani. Bir de problem çözdük hemen. Bir tane simülasyon testi patlattık. Hemen göstereyim. Bura mıydı? Aynen. 25 dakikada 10'a 0 gelmiş. 12 soru vardı. Şöyle çıkmadı abi. Aslında çok kolay sorulardı da işte çıkartamadım, bilmiyorum. O an gelmedi. Bir de TYT Fen'den abi şöyle hemen kırmızı denemelerden çözdüm bu arada. Kırmızıya geçtim. Ve şaşırırsınız ki bak ben son 4-5 mavi denemedir 15 net göremiyordum. Genelde 10 görüyordum. Ve kırmızıda yaptığım deneme nete bak 15.5. Aslında zordu. Fiziği bayağı zordu. Ama yapmışız abi, bilmiyorum. Hemen göstereyim şöyle. Burası full kanka. Mesela şunu hayatımda ilk defa gördüm. Mantıksal sallama yoluyla doğru yaptık. Şu da zor bir soruydu bence. Bunu da doğru yapmışız. Şurada bir yanlışım var. Bunu anlamadım. Konveksiyon falan mı anlatıyor? Anlamadım. Bunu yazar mısınız ya? Konuşamadım lan. Bunu yazar mısınız şeyini, çözümünü? Cidden anlamadım yani, bilmiyorum. Sonra şuraları yaptık. Kimyası full herhalde. Aynen, kimyayı full dedik. Şöyle. Şurada neymiş? Wolman hastalığı. Şurada bir <laughs> paragraf yanlışımız var. Okey, olabilir öyle şeyler. Neymiş bu arada? Yalnız 2'ymiş. Peki abi, bilmiyorum. Anlamadım. Yani paragraf sorusu gibi bir soruydu zaten. Böyle bayağı iyi geldi bu. Bayağıdır 15 üstü göremiyordum bu branş denemelerinde. İyi oldu. Videoda 12 dakika olmuş. Şu tekrar yaptık ya, o yüzden uzadı. Bunun dur bir de şeyleri göstereyim ya. Yarın yapacaklarımı göstereyim hemen. Bir saniye bekleteceğim size. Tamam. Allah. Reklam çıktı. Heh. Şöyle bir de şunları hemen işaretleyelim abi. Tıkıding tıkıding. Geometri çokgenlerden de bir saat çalıştım. Yarın bir saatinde daha çalışacağım, halledeceğim. Bir de şuraya çalıştım bir video zaten, onu göstermeme gerek yok artık, çok uzar video. Yarın da abi şöyle genden proteinin checkpoint'i kaldı. AYT matematik parabolden 3-4 video. 4 dengeden 4-5 video direkt bitirmeyi planlıyorum. Ya bitmez aslında. Soru çözümleri bir de bir videosu kalıyor galiba. İşte zaten ilk defa çalışacağım bir konu. Geçen sene skiplemiştim yani zor diye. O yüzden ya çok da speedrun atmak istemiyorum. Yavaş yavaş ilerleyelim. Çokgenler kalan kısım TYT fen deneme 20 problem 20 paragraf zaten rutinler. Yarınki planım da böyle. Yani çalışmam böyleydi. Bence okeydi. Yani ne eksik ne fazla. Yeterli bir çalışma.
Bu kadardı. Bu arada 2000 abone olmuşuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yani en son 15 gün önce 1000 aboneydik. 15 günde 1000 abone daha gelmiş. Çok iyi bence. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İyi çalışmalar.